Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar değerli izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Son dönemde kent genelinde etkili olan yağışlar hayatı olumsuz etkilemesin diye Büyükşehir Belediyesi ekipleri sahadaydı. sekiz yüz otuz üç personel, dört yüz seksen yedi araç ve iş makinesi, yüz doksan dokuz motopomp ile teyakkuza geçen ekipler olaylara anında müdahale etti. Kent ve ilçe merkezlerinde yağmur etkili olurken yüksek kesimlerde ise yoğun kar yağışı vardı. Büyükşehir Belediyesi ekipleri köyden kente ulaşımda sıkıntı yaşanmaması için Elmalı ve Korkuteli'de kar küreme çalışmalarını aralıksız sürdürdü. Büyükşehir Belediyesi hasta ve yatağa bağımlı vatandaşların yanında oluyor. Bu kapsamda Alanya'da hasta yatağı desteği alan vatandaşlara yönelik evde fizyoterapi desteği de başladı. Final haftasında kampüste sabahlayan Akdeniz Üniversitesi öğrencilerini unutmayan Büyükşehir Belediyesi, öğrencilere yönelik sıcak çorba ikramı başlattı. Büyükşehir Belediyesi mobil kuaförle kırsal mahallelerde yaşayan vatandaşların hayatını kolaylaştırmaya devam ediyor. İlçe ilçe dolaşan mobil kuaförle iki bin yirmi dört yılı içerisinde yedi bin dokuz yüz elli sekiz kişiye mobil kuaför hizmeti verildi. Büyükşehir Belediyesi kış mevsiminin gelmesiyle birlikte kömür denetimlerini arttırdı. Antalya'da hava kalitesinin korunması için titizlikle çalışan ekipler, kente giriş yapan altı bin beş yüz altmış yedi ton kömürü denetleyerek kriterlere uymayan yüz otuz beş ton kömürü şehir dışına çıkarttı. Demre ilçesi Kömürlük sahilinde dalgalardan zarar gören taş istinat duvarı yenileme ve çevre düzenleme çalışmaları tamamlanıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin peyzaj çalışmalarıyla güzelleşen sahile dört yüz elli metre uzunluğunda taş duvar örülerek dalgalara karşı güvenliği arttırılıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin gerçekleştirdiği yılbaşı festivaline ev sahipliği yapan Cam Piramit'te mega dans yarışması da vardı. Antalyalılar yılbaşı coşkusunu dans şöleniyle birlikte yaşadı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.